Gördüğünüz gibi geldik İstanbul'a. Hakan Gürses'in klibini çektik. İnşallah bu önümüzdeki günlerde yarından itibaren güzel bir yayınlara girer. İstanbul'a geldim. 2 gün kaldık. Hakan Gürses'e yeni bir klip yaptım. Çok güzel oldu. Bir tane cımbız var, onu da mahkemeye verdik. İstanbul'a geldim. Gittim avukata vekalet verdim. Bir tane cımbız var, onu bestekar, kasetçi, yapımcı hepsini verdim mahkemeye. 100'er milyar gelse 400-500 milyar eder tazminat. Bundan sonra adam dövmek yok. Yanlış yok. Kanun var, telif hakları var, yasa var, elinde belgen var. Ula cımbız, ula oğlum. Sana günde cebine para koydum, yemek yedirdim. Sen ne nankör bir adamsın. Gittin adamın karısına bilmem neyini gösterdin. Terbiyesiz adam. Bir de utanmadan milletin içinde geziyorsun lan sen. Seni de mahkemeye verdim oğlum. Orada görüşeceğiz. Evet canlar, gördüğünüz gibi artık Uslu Kanbay. Kavga dövüş yok. Modern adalet kanun var ha. Ben bunu öğrenmemiştim. Evet, Hakan Gürses gördüğünüz gibi benim manevi oğlum Volkan Kılıç. Her şeyini bitirdik. Klibi de herhalde bugün yarın çıkacak. Bugün çıkacak, yetiştiremediler. Çok güzel bir klip ile Hakan Gürses geliyor. Gerçek Hakan Gürses Volkan Kılıç'tır.